Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere Balçova Kipa A V M'nin hemen karşısındaki Brew Mood Cafe'den sesleniyorum. Bugün birçok konu var sizlerle paylaşmak istediğim. Üniversite yerleştirme istatistikleri, kayıt süreçleri, tercihlerde neler yaşadık ve, e, yeni başlayanlara öneriler şeklinde birçok konu başlığımız var. Hepsini dikkatlice dinlemenizi öneriyorum. E, şimdi bu güzel kafeteryada, e, harika işler başarabilirsiniz, ders çalışabilirsiniz, arkadaşlarınızla güzel zaman geçirebilirsiniz. Bu kafeteryanın işletmecisi Berkay yanımda. Merhaba Berkay.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler mekanını açtığın için bize.
Rica ederim. Her zaman bekliyorum sizi. Ee, Future and You adına e, gelen ilk on kişiye yüzde elli indirimimiz var. Hepinizi bekliyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sevgili gençler, tekrar merhaba. Bugün sizlerle iki bin yirmi üç üniversite yerleştirme sonuçları hakkında, e, bu videoyu çekmek istedim. E, biliyorsunuz on dokuz Ağustos iki bin yirmi üç Cumartesi akşamı saat yirmi bir sularında sonuçlar açıklandı. Ancak başvuran aday sayısı oldukça fazla olduğu için sonuçları öğrenmekte bir hayli zorlandığınızı biliyorum kendi öğrencilerimden de. Ancak kazanan öğrencilere başarılar diliyorum. Mezuna kalan öğrencilere ise daha tecrübelisiniz, planlı programlı olun ve bu yılı çok verimli geçirin. Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Lütfen umutsuzluğa kapılmayın. Emin olun bu yıl çok daha iyi olacak. Birçok örneği var benim sizlerle paylaşabileceğim kendi öğrencilerimden de. Dolayısıyla yolunuz açık olsun. Kendinize inanın, güvenin ve yolunuza devam edin. Bundan sonraki süreçte tabii ki kayıt işlemleri var önümüzdeki günlerde. yirmi sekiz otuz Ağustos tarihleri arasında elektronik ortamdan, yirmi sekiz Ağustos bir Eylül tarihleri arasında ise üniversitelere giderek kayıt işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Kayıtların tamamlanmasının ardından birinci yerleştirme sonuçlarına göre boş kontenjanlar açıklanacak ve Ö S Y M bir ek yerleştirme kılavuzu yayımlayacak. Ek yerleştirmeden peki kimler faydalanabiliyor? Herhangi bir yükseköğretim programına yerleşemeyen adaylar ek yerleştirmeden biliyorsunuz ya-, yararlanabiliyorlar. Buradaki ana kriter başvurmak ya da kazanmak istediğiniz üniversitenin taban puanının üzerinde bir puan almış olmanız. Ek yerleştirmeden de henüz herhangi bir yükseköğretim programına yerleşemeyen adaylar rahatlıkla yararlanabilir. Bu hakkınızı iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Peki bu yılın farklılıkları nelerdi? Bu yıl farklı olarak otuz beş yaş üstü kadınlara, depremzedelere ve, e, şehit gazi yakınlarına ek, e, kontenjanlar açıldı biliyorsunuz. otuz beş yaş üstü kadın kontenjanında kriter daha önce herhangi bir yükseköğretim programında eğitim görmemiş olan otuz beş yaş üstü kadınları kapsayan bir kriterdi.
E, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tercih dönemi nasıl geçti? Tercih döneminde üniversiteler e, tanıtım ofisleriyle, öğretim üyeleriyle öğrencilere gerçekten çok yardımcı oldular. Ancak hep söylediğimiz bir şey vardır. Üniversite ve bölüm tercihi tercih dönemine bırakılmamalıdır. Lise yaşamı boyunca birçok etkinliğe katılıyorsunuz. Üniversite gezileri, meslek stajları, kariyer etkinlikleri gibi bütün bu etkinliklerin sonucunda bir hedefinizin lise yaşamı boyunca oluşmuş olması oldukça önemli. O yüzden e, benim bu videomu izleyen on, on bir, on ikinci sınıf öğrencilerine önerim, özellikle e, on ve on birinci sınıf öğrencilerine önerim, bu yılları çok iyi değerlendirin. Bol bol araştırma yapın, bol bol meslek stajında bulunun e, ve de e, üniversite ve bölümle ilgili A, B, C planı gibi on ikinci sınıfa gelene kadar birçok planınız olsun. Hedef belirleme noktasında işler son ana bırakıldığında gerçekten çok büyük kararsızlıklar ve gelgitler yaşanabiliyor. Tesadüfi bir sonuçla karşılaşmamanız, tesadüfi bir e, tercih işleminde bulunmamanız adına ya da hocam ne yapayım siz olsanız ne yapardınız sorusunu yöneltmemeniz adına, on ikinci sınıfta bu sıkıntıları yaşamamanız adına bu önerilere kulak vermenizi öneriyorum. Peki biraz da istatistiklere bakalım istiyorum. Future and You'da eğitim analisti Turgay Polat'la gerçekleştirdiğimiz söyleşide Turgay hocamız trendlerin çok değişmeyeceğini belirtmişti. Gerçekten de öyle oldu. Özellikle üst dilimdeki adayların tercih sıralamaları çok da değişmedi. Tercih ettikleri bölümlere baktığımızda yine benzer alanları tercih ettiklerini görüyoruz. Sayısalda en çok pilotaj, tıp, uçak mühendisliği, diş hekimliği, bilgisayar mühendisliği gibi alanlar ilgi gördü. Tıp yine yerleştirmelerde öne çıkan bölümlerden biriydi. Tıbba ilginin azaldığına yönelik bir takım söylemler var. Ancak bu yıl yerleşme oranları açısından baktığımızda geçen yıla oranla sadece eksi yüzde dört oranında bir azalma var. Bunda tabii ki puan kriterinin de önemli bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında yapay zeka ve veri mühendisliği bölümünün son yıllarda son derece öne çıktığını yine gözlemliyoruz. Geçen yıla oranla yüzde otuz oranında yerleşme artışı olduğunu da yapay zeka ve veri mühendisliği için söyleyebiliriz. Yine dijital oyun tasarımı, enerji sistemleri mühendisliği, endüstriyel tasarım gibi alanlar sayısalda bu yıl daha çok tercih edilen alanlar oldu. Eşit ağırlıkta ise devlet ve vakıf üniversitelerinde ekonomi bölümüne yerleşme oranlarında yaklaşık yüzde otuz dört oranında bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Yine eşit ağırlıkta uluslararası girişimcilik bölümünün geçen yılki oranlara göre yüzde otuzluk bir artış gösterdiğini de gözlemliyoruz. Genelde en çok tercih edilen bölümleri bu yıl öğrenciler hangi oranda tercih etmişe baktığımızda ise eşit ağırlıkta hukuk, rehberlik ve psikolojik danışmanlık, Ee, sözelde ilahiyat ve gastronominin bir tık daha gerilediğini gözlemliyoruz. Ee, yine çarpıcı bir istatistik, Doğu ve Güneydoğu illerimizdeki on dokuz mühendislik bölümünün tercih edilmediğini gözlemliyoruz. Burada puan kriteri tabii ki önemli. üç yüz bin, e, biliyorsunuz mühendislikte bir barajımız var. Bu barajı sağlayamamış olmak belki önemli ama, e, bu ciddi bir istatistik diye düşünüyorum. Bunu, bunun ele alınması gerektiğini de, e, yine belirtmek isterim. İlginç istatistiklerden biri de bu yıl ilk kez açılan ve T Y T puanıyla alan siber güvenlik bölümünün kontenjanının yüzde yüz oranında dolmuş olması. Ee, benim tespitlerim bu şekilde. Tabii ki trendlerde çok büyük değişiklikler yok ama öğrencilerin artık daha bilinçli tercih yaptıkları, geleceği öngörerek tercih yaptıklarını gözlemliyoruz. Bu noktada videonun ortalarında da belirttiğim gibi lise yaşamını nitelikli geçirmek, dolu dolu geçirmek, yapılan tüm etkinliklerin hakkını vermek, örneğin bir üniversite gezisi yapılıyorsa burada o üniversite ve bölümlerle ilgili detaylı bilgi sahibi olmak, kariyer etkinliklerine aktif bir şekilde katılmak oldukça önemli. Ee, bundan sonraki videolarımızda zaten aday öğrenciler için önerilerde bulunacağız. Nasıl çalışmalısınız, odaklanmayı nasıl yapmalıyız, üniversite yolculuğunda adım adım nasıl hareket etmeliyiz konusuna bundan sonraki videolarımızda değiniyor olacağız. Ee, yeni başlayanlara da, e, şimdiden bol şans ve, e, kolaylıklar diliyorum. Yolunuz açık olsun.